Daha önce hissettiğiniz ama adını koyamadığınız bir duygunuzdan bahsedeceğim şimdi. Ve videonun sonunda bunun hiç de nedensiz olmadığını kavramış bir şekilde devam edeceksiniz hayatınıza. Karanlık çöktüğünde ışığı yanan bir apartman dairesine odaklandığınızda, trafikteyken yan arabadaki çiftin kavga ettiğini duyduğunuzda, sosyal medyada tanımadığınız birinin hayatına dair içten bir paylaşım okuduğunuzda veya birinin hayatının haksız yere rehin alınmasının o kişinin ailesine yaşattıklarını düşündüğünüzde bu hissiyatı yaşarsınız. İngilizce'de bu duyguya sunder deniyor. Türkçe'de henüz bir kelimeyle açıklayabileceğimiz bir karşılığı yok. Ancak bu bir çeşit başka insanların hayatlarının da sahiciliğini fark etme anıdır. Oynadığınız bir single player oyundaki NPC'lerin gerçek oyuncular olduğunu sezmeye başlamak gibidir. Dünya o an sizin etrafınızda dönmeyi bırakır. Artık çevrenizdeki insanların hayatı sizin için en az sizinki kadar karmaşık, umutlu, hüzünlü ve sonuna kadar gerçektir. Meğer herkes tıpkı sizin gibi aslında kendi epik hikayesinin başrolünü oynuyordur. Sunder bunu hissettiğiniz ana denir. Bu adını koyamadığınız ama orada olduğunu bildiğiniz duygular serisine başlamamın bir nedeni var. Duygular ancak kelimelere dökülebilirlerse gerçekten bilinçli olarak yaşanabilirler. Ve bilinçsiz yaşanan duygular öfkeye ve anksiyeteye sebep olur. Anlam veremediğimiz hisler stres kaynağıdır. Ve biz maalesef bir bilinçsiz yaşanan duygular ülkesiyiz. Peki bu sunder kelimesinin Türkçe'de tek kelime karşılığı sizce ne olabilir? Ve siz en çok bu duyguyu hangi anlarda yaşıyorsunuz? <laughs> Pardon. Bu konuyu düşündüğümde İlkan'ın heyecanla çıkıp "O zaman hadi abi dışarı çıkıp birer hot dog yiyelim başkaları gibi" <laughs> demesi geliyordu aklıma. <laughs> Yorumlarda buluşalım.